Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Ben Pelin.
Ben Sıla.
Bugün Nokia otuz üç on nereden çıktı diyoruz. Namı değer Reis on yedi yıl aradan sonra yenilenmiş haliyle tekrar geri döndü. Yüzlerce kepse ve tweet'e konu olan telefon artık efsaneleşti ve Nokia bu duruma kayıtsız kalamadı.
Bugüne kadar efsanevi Nokia otuz üç on modeli akıllı telefonlar yokken yüz yirmi altı milyon adet satmıştı.
Geçtiğimiz ay Mobil Dünya Kongresi iki bin on yedi etkinliğinde yeni modeller olan Nokia üç, Nokia beş ve Nokia altı ile birlikte Nokia otuz üç onun yenilenmiş sürümü de markanın C E O'su tarafından tanıtıldı.
Tanıtımı yapıldıktan sonraki hafta Google üzerinden arama grafiği tam yüzde yedi yüz doksan yedi artış gösterdi ve Nokia ayda ortalama otuz milyar aramaya konu oldu.
Şimdi size telefonun akıl almaz özelliklerinden bahsedeceğiz.
Nokia otuz üç onun yenilenmiş sürümü daha küçük, daha hafif ve daha ince ama bu özellikleri eski sağlamlığını arayanlar için hayal kırıklığı olmuş olabilir.
Yeni model o klasikleşmiş lacivert renginin yanında sarı, gri ve kırmızı renk seçeneklerine de sahip.
Fiziksel tuş takımıyla ve navigasyon butonlarıyla gelen ürünün tuş yerleştirmeleri biraz farklı olsa da orijinal tasarıma nispeten sadık kalınmış.
iki nokta dört inçlik minik bir ekranı olan bu telefon ninelerimizin gözlerini de biraz yoracağa benziyor.
Junior otuz üç on iki megapiksel L E D flash destekli bir de arka kameraya sahip. Bu da selfie hayali kuranlar için üzücü bir durum.
Beklenen bir özellik olan üç buçuk milimetrelik jack girişi artık müzik dinlememize elverişli derken sadece on altı megabayt depolama alanı olduğunu öğrenince hevesimiz kursağımızda kalıyor.
Ama tam bu noktada Nokia devreye girerek otuz iki gigabayta kadar micro S D kart desteği sunuyor ve içimize su serpiyor.
Namı değer reis Nokia otuz Plus işletim sistemini kullanıyor. Bu da demek oluyor ki no WhatsApp.
Ayrıca beş G'yi zorladığımız şu günlerde telefonumuz sadece iki G şebeke desteğine sahip. Evet, iki G.
Yeni model Opera Mini ile birlikte internete bağlanabiliyor. Ancak ne yazık ki Wi-Fi desteği de yok. İşte bu eksiklik bize yok artık dedirtti.
Belki de en beklenen özellik olan efsane yılan oyunu cihazın içerisinde mevcut. Snake nostalji yaşamak isteyenler için güncellenmiş grafikleriyle oynanmaya hazır. Yılanımız artık nokta değil elma yiyor.
Son özelliğimiz de şu anki akıllı telefonlar için hayal bir pil ömrüne sahip olan bu telefon otuz güne varan bekleme süresi ve yirmi iki saat konuşma süresi vaat ediyor.
kırk dokuz euro fiyat etiketiyle raflardaki yerini alan yeni nesil Nokia otuz üç onun Türkiye'deki fiyatı da ayrı merak konusu tabii ki.
Evet, daha fazla teknoloji videosu istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca benim de kameramanlık yaptığım Prometheus Enjoyer kanalına da yukarıdaki küçük i'ye basarak ulaşabilir ve abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.